Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir pazar sohbetine daha hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Çayınız kahveniz hazırdır ki bugün enteresan bir şekilde bayağı bir Star Wars haberimiz var. Ee, vaziyetiniz okeyse pazar sohbetimize yavaş yavaş başlayabiliriz sevgili Oktay Sırcı ve Bertan Seven'e her zamanki gibi teşekkürler. Star Wars haberlerini şöyle sona doğru bırakıp güncel birkaç haberle dilerseniz başlayalım. Ee, bu şimdi Hollywood'da yine bir yazarlar grevi durumu var. Ee, böyle bir durum söz konusu. Bu daha önce yanılmıyorsam iki bin yedide gerçekleşmişti ve sonuçları çok ağır olmuştu. Nasıl bir sonucu olabilir diyorsunuz? Ee, tabii toplu şekilde hareket ettiği için senaryo yazarları e, ve o sektörde ekmek yiyenler genel olarak her şeyin durmasına sebep oluyorlar. iki bin yedideki yazarlar grevinde birçok dizi iptal edilmiş. Hatta ilk yani George Lucas'ın e, Lucasfilm zamanında da sahip olduğu özellikle Yoda'nın e, odak alınacağı bir dizi projesi vardı ki e, bu neredeyse posterlerine kadar duyurulmuştu. E, o dizi iptal olmuştu. E, ilk Star Wars dizisi o zaman yapılacaktı aslında, ta iki bin onlu yıllara gelmeden. E, ondan sonra da tekrar ele alınmadı. Çünkü bu yazarlar grevinin sonuçları bayağı ağır oldu. Yani sonraki dönem e, televizyon, sinema, dizi işleri hep sekte görmüştü. Şimdi yine böyle bir şey söz konusu. <clears throat> Bakalım e, önümüzdeki ve elimizdeki işler nasıl etkilenecek bundan? Eğer bu kapsamı genişlerse ve uzun sürerse acayip bir problem yaratabilir. Özellikle streaming servislerde, yani bu online yayın platformlarındaki e, işler için çok sıkıntılı bir durum. Zaten e, Oktay'ın yazdığı kadarıyla onların da isteği bu yayın platformlarında adamların yazdıkları senaryolara ait diziler, içerikler yayınlandıkça ondan da pay istiyor olmaları. Çünkü düzenli bir gelirleri yok yazarların ve kadrolu olarak da çalışmıyorlar. Yani gidip Disney kadroya bir senaryo yazarını almıyor. Ee, parça başı çalışıyorlar dizisine, filmine, projesine göre ve ondan sonra ona göre bir ücret ödenip vedalaşılıyor. Sonra bir başka projede belki tekrar bir araya geliyorlar ya da gelmiyorlar gibi bir durum var.
Bu da stü- bazı stüdyoları şöyle bir yöntemle özellikle kitap uyarlamalarını e, dizi, televizyon ve senaryoya uyarlamak için yapay zekayı kullanmayı düşünüyorlarmış. Bu tip senaryoları oluşturmak için ve stüdyoların, e, yazarların grevi sona erdiğinde bu yapay zekanın oluşturduğu senaryoları alıp yeniden yazıp düzenlemeleri için normal e, yazarları işe almayı planladıkları. Yani kadrolu, yani bir daha böyle grev vesaire gibi bir şeyle den darbe yememek için senaryoyu yapay zekaya yazdırıp o senaryoyu da normal hale döndürmek için, hatalarını gidermek için de kadrolu yazarlar işe almayı düşünüyormuş. Aslında işin aslını yine yapay zekaya veriyorlar. Nereden nerelere geldi olay? Biz şeyi de göreceğiz herhalde. Yapay zeka senaryo yazacak, yapay zeka ee, başrolü belirleyecek. Başrolü belirlemekle artık fiziksel hiçbir şey kalmadı. Ee, onu işte render edecek, oynatacak, filmi çekecek, önümüze dijital olarak koyacak yani. Herhalde bir on sene, on beş yirmi sene içinde göreceğiz bunları yani. Ee, bir de tabii o zaman geliş, yani teknolojinin şu andaki hızıyla gelişmeye devam ederse şunu da göreceğiz. İşte ne bileyim ben Humphrey Bogart'la Tom Cruise'u aynı filmde başrolü oynarken görebileceğiz. Yani biri ellilerden, biri doksanlardan bir e, yıldız. Bu gayet olası ve enteresan tabii. İnsanın düşününce bile böyle bir tüyleri diken diken oluyor. Ee, buna bağlı olarak başka bir haberimiz var. Onu da paylaşayım isterseniz. House of the Dragon'un ikinci sezon çekimleri tüm senaryolar tamamlanıp teslim edildiği için yazarlar grevinin e, ortasında da devam edecekmiş kesintiye uğramadan. Yani diyorlar ki biz yırttık, insanlar baksın. Tabii bazı süreli yani işlerde de işte haftalık yayınlanan falan e, projelerde de e, bütün senaryo yap- yazılıp teslim edilmiyor şirketlere. E, haftalık ilerliyor. Mesela üç haftalık bloklar halinde ilerliyor. O üç hafta elindeki senaryo tükenip sen çek prodüksiyonunu bitirince yeni senaryo gelmeyince devam etmeyecek o süreli işlerde. Yani e, o zaman da öyle olmuştu zaten. İşte sıkıntılı işler yani. Succession e, hala izlemediyseniz bilemiyorum artık ama izleyenler tabii bayılıyordur büyük ihtimalle. E, Succession yavaş yavaş e, sezon finali ve bütün yani dizinin finaline doğru yavaş yavaş geliyor. Ve final bölümünün doksan dakika uzunluğunda e, çok büyük bir bölüm olacağı, çok geniş kapsamlı bir bölüm olacağı, bir sinema filmi gibi olacağına dair bilgiler geldi. E, ben de heyecanla diziyi izleyen, takip eden, yıllardır kaçırmadan izleyen biri olarak bu final bölümünü tabii ki çok merak ediyorum.
Blair Witch Project biliyorsunuz bu buluntu görüntü, işte el kamerasıyla çekilmiş görüntülerden film yapma kafasını ilk defa sinema sektörüne sokan, e, ciddi anlamda gişesiyle beraber yani böyle bir kategori oluşturan filmlerden biriydi Blair Witch Project. E, yeni bir Blair Witch filminin, e, Oliver Park'ın yöneteceği yeni bir Blair Witch filminin üzerinde çalışmaların sürdüğüne dair haberler geliyor. Ee, bunun dışında da bu hafta içinde Dune'un ikinci bölümüyle ilgili e, bir poster yayınlandı. Önce bir gün önce kısa bir teaser yayınlandı, fragman duyurusu ve Dune iki ile ilgili de ilk fragman geldi. E, fragman tabii çok iyi gözüküyor. Bir önceki hafta sizlerle paylaştığım Denis Villeneuve'ün e, Dune ilk film daha çok bir soğuk tabağı, yani başlangıç tabağı gibiydi. Ana yemek şimdi geliyor asıl sözlerini hatırlatarak daha aksiyon dolu ve e, daha savaş sahnelerinin olduğu bir Dune filmi izleyeceğiz ki fragmanda da e, şeyi görüyoruz yani. O çöl solucanının yönettiğini görüyoruz yani. Acayip. Hop kalemimizi düşürdük. Neyse. El ayak tutmuyor artık. Yine bu arada acayip bir hafta geçiriyorum. Geçirdim. Ee, yani anlatılmaz yaşanır kıvamında. Artık bilmiyorum, ben de bir sakin bir hayatta geçmek istiyorum. Yani sürekli bir şeylere koşuşturması oluyor. Neyse. Ee, Star Wars haberlerimize geçelim. Biz kendimize gelelim. Kathleen Kennedy <laughs> yani sürekli önüme Kathleen Kennedy ile ilgili haberler geliyor. Twitter vesaire gibi mecralardan başka arkadaşlar da eksik olmasın bana yolluyorlar herhalde. Herhalde beni delirtmek için yapıyorlar. Hasan abi bugün az gerildi, biraz daha gerelim. Al sana bir Kathleen Kennedy haberi falan diye. <laughs> Tabii şaka yapıyorum. İstediğiniz zaman istediğiniz mesajı yollayın. Okuyorum hepsini. Bazen cevap yazabiliyorum, bazen yazamıyorum, bazen bir smiley ile geçiştirebiliyorum. Gerçekten bazen çok yoğun. Yani WhatsApp mesajlarına bile dönemediğim şeyler oluyor. Neyse. Kathleen Kennedy demiş ki ilk bu yeni Rey filmi olacak ya, yeni Jedi düzenini anlatacak. İlk düzenin yani First Order'ın çöküşünün ardından Jedi'ların bir kaos içinde bulunduğunu, herhalde ki oradan da şunu anlıyoruz. Bu galakside ortalıktan kaybolmuş, e, saklanan, hayatta kalan Jedi'ların ortaya çıkması ya da güce duyarlı kişilerin Jedi olmak için kendini ortaya atması gibi bir durum ortaya çıkıp çıktığını düşünüyorum ben. Herhalde böyle bir şey olacak. Last Jedi sırasında edindiği kutsal Jedi metinlerini ve Luke Skywalker'ın ona öğrettiği dersleri kullanarak yeni bir Jedi düzeni inşa etmeye çalışacak diye haberler geliyor. Yani Kathleen Kennedy böyle demiş işte. İşte o yeni Jedi düzenini e, tabii ki kimle? Kankası Finn'le kuracaktır. Böyle hisli. Ah, ben de Jedi'yim. İnanılmaz ya. Bu arada Damon Lindelof'un e, hafta içi yaptığımız canlı yayında, e, onu da izlemediyseniz izleyin. Orada da ilginç haberler var. Başında böyle bir yedi sekiz dakikalık bir ses problemi var. Giderdikten sonra muhabbetimiz devam etti. Ee, orada da paylaşmıştım. Damon Lindelof'un e, ayrıldığı, hatta adam ben kovuldum yani ben ayrılmadım kovdular dedi. Ee, onun planladığı Star Wars filmi ise Rey'in e, bu Rise of Skywalker'daki olayların altmış yıl sonrasında geçtiği, Rey'in daha yaşlı, hatta Helen Mirren'ın oynayacağına dair söylentiler çıktı ortaya. altmış yaşında, şey altmış yıl sonrasında yaşlı Rey Skywalker'ın e, iki Jedi'yi eğitmesiyle başlayacak bir hikayeye odaklanacağına dair haberler hala geliyor. Ama bizim bu mevcut işte muhtemelen Finn'in de döneceği, lazım şey oluyor. Finn'in de döneceği hikayede, filmde Rise of Skywalker'ın on beş yıl sonrasını anlatacaklar. Ve bu filmde sürekli bu filmle ilgili haberler geliyor. Ya delirirsin. Daisy Ridley'in canlandırdığı Rey, Yeni Jedi Düzeni filminde e, aslında tam bir e, başrol olmayacak. Obi-Wan'ın Luke Skywalker'ı o eski üç, yani yine o tekrardan çıkamıyorlar yani. Obi-Wan'ın Luke Skywalker'ı eski üçlemedeki eğittiği dönemdeki gibi o yeni bir Jedi düzenini inşa ederken yaptıkları gibi bir görev üstlenecek. Yani hani tam böyle bir başrol olmayacak. İşte oradaki Obi-Wan Rey olacaksa, Luke Skywalker Finn olacaksa, Finn olacaksa oğlum yani kötü kötü hisler geliyor içime bak. Kötü kötü hisler geliyor. Bu haberi buraya not alırken o his gelmemişti. Şimdi sizinle paylaşırken geldi o his. İnanılmaz ya. Eğer öyle bir şey olacaksa Şimdi bazı Star Wars hesapları da diyor ki bu e, Mandalorian'da işte e, Din Djarin'e Pedro Pascal'ın çok az oynadığı, neredeyse hiç oynamadığı ve bu sezon dolayısıyla hiç yüzünü görmediğimiz için böyle yani oynadı mı oynamadı mı anlamıyoruz gibi bir duruma. Buna çok fazla kafayı takmayın diyorlar. Neden? Çünkü e, yani Brandon ve Brandon Wayne'di galiba, Latif Pedro'dan çok daha fazla, Pedro Pascal'dan çok daha fazla Mando'yu oynamışlar bu sezon, üçüncü sezonda. Ancak Pedro, Pedro Pascal da sık sık sette bulunmuş. Kendinin de oynadığı bölümler var bu arada. Onu biraz böyle yürüyüşten falan çözüyorum ya, Pedro Pascal'ın olduğu bölümleri ben artık. Diğerleri biraz daha değişik böyle vücut dilleri. Enteresan. Neyse, e, sadece Pedro Pascal oynasaydı Din Djarin rolünü üçüncü sezonun çekimi mümkün olmazdı diyorlar. Çünkü Pedro Pascal'ın hem başka sinema filmleriyle ilgili bir de o dönemde tam aynı döneme denk gelen Last of Us dizisinin çekimleri vardı. Last of Us dizisini kaskla oynamadığı için mecburen orada olmak zorundaydı yani. Diğer sezonlar da bundan farklı olmayacaktır diye düşünüyorum. Bak yine Kathleen Kennedy haberi geldi. Sakinleşerek paylaşayım. Star Wars filmlerinin genel yayın akışı, yani filmlerin vizyona çıkması ve genel franchise hakkında James Bond serisine bakarak ilham almaya çalıştığını söylemiş. Her üç ya da dört yılda bir, her yıl film yapmak zorundaymışsınız gibi bir baskı yok James Bond filmlerinde diyor. Bunun Star Wars için önemli olduğunu düşünüyorum. Ulan zaten sana baskı yapan yok ki. Yaptığın zaman içine edip bırakıyorsun. Yani şimdi pazar pazar yine gerilmeyelim derken yine abuk subuk açıklamalarla sana kimse Star Wars filmi yapmazsan öldüreceğiz seni demiyor ki abi. Yap bir tane düzgün yap. Bak şimdi yine haberler var. Yine abuk subuk yani. Yani sinema tarafında bitti gitti. James Bond'dan feyz alacakmış da ona göre hani bir akış. Abicim sen planını çıkar. Ya yok mu arkadaş bir Allah'ın kulu? Ya bir tane not, bir tane not defteri alacağınız elinize o kadar yani. Baba biz önümüzdeki on yıl için altı tane Star Wars filmi planlıyoruz. Bak buradan şimdi burası Lucasfilm ofisi. Tamam mı? Oturuyoruz abi. Kathleen Kennedy de orada böyle bakıyor cins cins. Tamam mı? Alıyoruz not kağıdını. Yazıyoruz abi. on yıl içinde altı Star Wars filmi planlıyoruz. Okey. Bunlar nasıl filmler olacak? Bunların bir tanesi üçleme, kalan üçü tekil film olacak diyelim mesela. Atıyoruz ya, burada sallıyorum yani. Evet. Üçleme hangi konuda olsun? High Republic dönemini anlatacak bir üçleme planlayalım. Bir film işte Yeni Cumhuriyet sonrasını anlatsın. Bir film yeni e, İmparatorluk öncesi dönemi anlatsın. Atıyorum. Tamamen atıyorum.
Bir filmde işte hadi fin, filmini bilmem neyi karıştırmıyorum. Daisy Ridley'nin oynayacağı bir e, bu şey sonrası. Yani First Order'ın yıkılışından sonraki dönemdeki durumu anlatacak bir film planlıyoruz. Bunları planlarsın abi. Bunları bir tarihlendirirsin. Muhtemelen üçlemenin filmlerini diğer üçlemenin içine sokarsın. Yani bir tekil film, üç, bir üçlemeden bir film gibi ikişer sene arayla. Hop on senelik planını çıkarmışsın abi. Böyle oturursun. Yani James Bond'dan feyz almaya çalışıyorum nedir? James Bond keyfine göre takılan bir franchise abi. Kimse hiçbir şey demiyor James Bond on yıl film çekmediği zaman. Ki Star Wars'a da kimse bir şey demiyor on yıl film çekmediği zaman. yirmi yıl çekmedi. Öldük mü? Sonra ikinci üçleme geldi, sevindik. Ama geldi yani. Ki onu da eleştirmiştik yani. Yani diyaloglar kötü bilmem ne falan diye. E şimdi abi önümüze koydukları çöplerle yani. Bu kadar basit. Bunu Marvel yaptı. Mükemmel yaptı. D C'yi ezdi geçti. Mükemmel bir planlamayla bir erayı tamamladı herifler. Yok abi. James Bond'a bakacağız. Hmm, bu herifler bir film çıkarmışlar. yedi sene sonra bir, bir film çıkarmışlar. iki sene sonra bir film çıkarmışlar. Ya adamların franchise zaten karma karışık. Sana ne James Bond'dan kardeşim? İşin ne alaka yani? İnanılmaz ya, inanılmaz. Abi bu kadın gitmeyecek mi artık ya? Ben bilmiyorum yani. Gitmiyor mu abi? Ulan sürekli diyoruz görev süresi doldu, bitti. Uzattılar. Bilmem ne oldu. Şimdi Indiana Jones geliyor Haziran'da, Mayıs'ta neyse. Bitince çıkınca gidecek diyoruz. Yok. Hala James Bond diyor ya. İnanılmaz ya gerçekten. Al işte üstüne de Avengers Endgame'in yönetmenleri Joe Russo kardeşleri Kevin Feige'nin tekrar ortaya çıktı. Kevin Feige'nin projesi yoktu. Yani üstü örtülmüştü. Yönetme potansiyeli hakkında işte erken konuşmalar, ön, ön konuşmalar yaptıklarını açıklamışlar. Şimdi bir de oradan bir film gelecek. Yani kafalarına göre ya, kafalarına göre. Bakayım, ha, bir tane daha var, onu da söyleyeyim de sıra karışmasın. Taika Waititi'nin Star Wars filmi de iki bin yirmi dörtte çekimleri başlaması planlanıyormuş. Yani üç tane de buradan duyurdun. Bunları daha önce duyurmuştun, iptal ettin gibi oldu. Sonra vazgeçmedik aslında dedi. E, Rian Johnson üçlemesi var, bilmem ne var. Hala diyor ki James Bond'dan feyz alacağız biz. Abi böyle bir gerizekalılık görmedim. Kusura bakmasın kimse. Bizim de sevdamız şeye yani. Evrene, Star Wars galaksisine. Bu, yani bu kadının en nihayetinde bir yönetici gelip geçici. Gitmiyor da abi. Gitmiyor.
İnanılmaz ya gerçekten. Şimdi tabii bizim odak noktamız, ha bu arada şey tabii ki Star Wars Visions yayınlandı. Ee, bir bölüm izleyebildim henüz. Ee, yoğunluktan. Onları çok aceleye getirmek istemiyorum. Hepsi her birinin tekrar söylüyorum birer sanat eseri olduğunu düşünüyorum. Keyfime göre izleyip böyle her bölüm hakkında çeşitli yorumlar yapacağım bir video çekmeyi tabii ki planlıyorum. E, siz de keyfini tadını çıkarın ki bir yandan da şeye devam etmeye çalışıyorum. Ee, Jedi Survivor'a. O da bu sefer bayağı karışık çıktı ya. Oraya git buraya gel. Onun için orada zaten hani yoğunluklarım var. Artık yavaş yavaş oraları halledeceğiz. Şimdi Visions sonrası tabii ki beklentimiz artık Ahsoka dizisiyle ilgili oluyor ki Dave Filoni'nin tüm yani sekiz bölümün tamamını yazdığını ve en az bir bölümü yönettiğine dair haberler geliyor. Ee, Dave Filoni'ye o noktada güveniyoruz çünkü hani Ahsoka'yı o aslında çıkarıp yarattı gibi oldu yani. Ee, hikayesini en hakim, karakter gelişimine vesaireye en hakim olan o. O yüzden e, ya Ahsoka'nın bir şekilde iyi olacağını ümitlerim kırılmaz inşallah ya, o kadar diyeyim yani. Ee, Lars Mikkelsen de biliyorsunuz Amiral Thrawn'u oynayacaktı. Dave Filoni'nin e, Ahsoka için yazdığı senaryo hakkında konuşmuş. Ee, yaza, yazdığı senaryonun çok iyi olduğunu düşünüyorum demiş. Çok güçlü alt metinlere oturduğunu e, düşünüyorum demiş. Tüm karakterlerin kendi dürtüleri var ve muhtemelen son sahneye kadar da e, her şeyin tam olarak nereye bağlanacağını bilemeyeceksiniz ve ben bu tarzı seviyorum. E, bu tip senaryoları ve bu tip bu tarzda yazılmış senaryolardan hoşlanıyorum diye bilgi vermiş. E, göreceğiz bakalım. Orada çok da yalnız kalmamıştır Dave Filoni. E, Jon Favreau da oraya bir destek atmıştır. Zaten attığı belli yani Mandalorian'ın üçüncü sezonunda. Son olarak da Rogue One'ın yıldızı Felicity Jones'la ilgili bir haber var. Andor'un ikinci sezonuyla ilgili e, o yani Andor'un ikinci sezonunda olmayacağını söylemiş. E, zaten olması mantıksız olurdu. Çünkü Rogue One'a bağlanan bir hikayede e, hani belki bir işte cameo bir şey gibi mi insanlar öyle bir beklentiye mi girdi diyeceğim ama yani manasız. E, ancak şöyle de bir açık kapı bırakmış kendisi. Jyn Erso olarak geri dönüş yapmayı böyle hayal ediyorum, ümit ediyorum demiş. Ee, yani Jyn Erso karakterini başka bir proje içinde yeniden canlandırmak isterim demiş ki olabilir yani. Sıkıntı yoktu kendisinde. Ama tabii onun da hikaye ark işte babasının ölüm yıldızını yapmış olması bilmem ne falan. Ee, işte arada neresi anlatılabilir, nereye denk getirilebilir eğer hani bir dönüş olacaksa.
E, o da ayrı bir problem tabii ki ama hani iyi bir aktris ve hani ben olmasını isterim, herhangi bir projeye dahil olmasını isterim yeniden. Jyn Erso karakteri de ilginç bir karakterdi Rogue One'ı hatırlayanlar için. Efendim benden yani böyle toparladık. Biraz böyle kek kük kek kük gitti ama yani hani böyle kafa yani patates değil artık, patates püresi şeklinde. O nedenle yine affınıza sığınıyorum. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Canlı yayınlara olan ilginiz için tekrar teşekkür ediyorum. Yani çok uzun zaman oldu söylemediğim bir şeyle kapayayım. Eğer abone değilseniz <laughs> abone olmayı e, unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın videoyu. <laughs> E, hepinize tekrar ilginiz için teşekkürler. Bir aksilik olmazsa bilmiyorum bakalım bu hafta bir canlı yayın çıkarabileceğiz mi aradan. E, olursa zaten gün içinde duyuruyorum. Canlı yayın olduğu gün. Ee, olmazsa en kötü ihtimalle haftaya bir pazar sohbetinde daha beraber olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.